Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
E- e- evimizdeyiz. Oh, ne nefis hava. Kanka. Backrooms diye bir şey var mı?
Bilmiyorum ki kanka ya, YouTube'da önüme çıktı.
Nasıl ya? Arkadaş
Ya sanki biraz yer böyle şey gibi ya.
titriyor.
Hı hı. Biraz böyle yumuşak. Sanki aşağıya batıyoruz gibi değil mi ya?
Yani sanki aşağı düşüyoruz gibi.
Evet. Dur lan, ne oluyor?
Hmm. Lan oğlum sallanıyorum.
Aa, düş.
Sallanıyorum. Sallanıyorum. Sallanıyorum.
Aa.
Bak şimdi böyle. Böyle. Üst, böyle yap.
Nice.
Bak böyle. Hızlı hızlı. Sesimizi duyuyorlar.
Hayır, düşüyoruz.
Hayır.
Abi bizi görürler.
O zaman bizim için çıkalım. Nasıl yapacağız?
Aa, düşüyoruz.
Aa.
Aa, dur bunu çekelim.
Aa, düştük.
Hadi.
Aa.
Aa,
Ah. Ne oldu ya?
ben de bilmiyorum kanka ya.
Ben galiba bayılacağım. Aa.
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 Dur kanka, bir şey bura Backrooms gibi bir yer diye bir yer çıkmış ya, oraya benzemiyor mu?
Hmm. Hmm.
Baksana. Çok rahatsız edici bence.
Hmm. Bana göre hiç de değil. Bir ses duydun mu?
Ben de duydum. Hadi gidip bakalım.
Lan oğlum ben niye buradayım? Ha?
Hadi gidip bakalım bence.
Lan. Tekrardan sallanıyor. Tekrardan sallanıyor.
Ben sallanmıyorum.
Ben sallanıyorum.
Sen titriyorsun.
Niye?
Az önce sallanmıyordun. E şaka yapma kanka. Hadi ya, etrafı gezek bir.
Tamam ben kamerayı alıyorum.
Hadi. Tamam. Video çekecektik. Düştüğümüz hallere bak. Ya kanka ver ya bana. Yanlış tutuyorsun.
Veriyor.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar az önce gördüğünüzü unutun ha. Tamam mı? Aa!
Evet evet ya, orada bir şey yoktu. Evet arkadaşlar. Şöyle kamerayı şuraya bir yer koyalım.
Arkadaşlar az önce gördüğünüzü unutun. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, üç dakika olabilmiş çünkü.
Backrooms'a mı? Burası hiç Backrooms'a benzemiyor.
Bence benziyor. Arkadaşlar benziyor.
Labirent değil çünkü.
Backrooms da bir labirent. Gel ya bir gezelim. Ama kamera burada kalsın, biz gezelim ya, değil mi? Hadi gezelim.
Tamam hadi gidelim. Tütürü.
Ya. Aa, buradaki yol kapalı. Arkadaşlar az önce gördüğünüz sesi unutun. Çünkü duymadınız mı? Tam sus.
Olmuş ya kameraya.
Bu ne ya? Örümcek ağı mı bu ya kardeş?
Ya. Arkadaşlar çok yoruluyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ar. Az önce
Aa!
Az önce gördüğünüz unutun. Ben geziyorum.
Geldim şuraya. Videoyu kaçırma.
Arkadaşlar beni dövüyorlar. Arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Tamam gel ikimiz gezelim.
Gezmeyeceğiz. Video çekeceğiz.
Az önce gördüğünüz unutun. Onu unuttum. Dun.
Sizi yiyeceğiz. Lan. Yürü git lan.
Az önce gördüğünüz unutun.
Kes lan sesini. Gördüklerini unutmayacaklar. Şaka yaptım, unutacaklar. What?
Evet. Evet arkadaşlar.
Duyduğunuzu unutun.
Gel Umut.
Ama yılda.